Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte G T A beşte kamp yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kamp ateşimiz. Yani şurada yatıyoruz kardeşim. Çadır bulamadık. Biz de marketlerdeki dondurmaların üzerindeki şu büyük şemsiyeleri çaldık. Geldik buraya. İki tane teknemiz var. İleride de bir tane görüyorsunuz. Yelkenli teknemiz var ama bu civarda arkadaşlar gece yatarken çok fazla aslan sesi duydum. Allah. Ben yere yapıştım, çarpıldım lan yine. Bu aslanları teker teker avlayacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar gece yatıyorum. Birden bir ses geliyor. Ne oldu lan diyorum. Öleceksin Otto diyor. Lan dedim, lan nereye ölüyorum lan dedim. Öleceksin lan dedi. Ben de dedim ki ulan zaten teksin dedim. Bir öldürsem dedim gidersin dedim. Yok dedi, birinizden kurtulsam hepinizden ölecekmişim yani. Ben anlamadım kardeşim. Adamlar bana saydırıyor, beni öldürmeye çalışıyorlar. O yüzden kınamakla birlikte şuradan gideceğim. Gece vakti şuralarda bir bağırtı sesleri de duydum ama hani uyuyordum kardeşim dedim. Uykumun bölünmesini hiç istemiyorum. Sanırım aslan birilerine saldırdı kardeşim ya. <laughs> Şöyle bir gidelim. Yani artık aslan avına çıkıyoruz. Bıktık ya. Her gece her gece yani aslanlarla uğraşmaktan. Şöyle bir gidelim. Şuraya kıyıda inelim şöyle. Buralarda çok aslan bulunuyormuş arkadaşlar. Hemen haritada şöyle size konumunu göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Burada aslan bayağı varmış. Onu bir bulalım da artık hani geceleyin bizi rahatsız etmemesini söyleyelim ya. Ya kardeşim derdin ne diyelim sen ya. Bıktık senden diyelim. Allah. Daha tepe umurumda değil. Ben normal bir şekilde koşuyorum. Doğal güzellikleri harika ya. Ben şu oyunun doğasına bayılıyorum ya. Yani çok iyi. Şu G T A altı çıksın da bir de G T A altıda da böyle bir gezelim ya. Ekstra ne olacak acaba? Hani G T A beşte bitmemiş olan binalar var arkadaşlar. Onlar bitecek diye düşünüyorum. Onların son halini de bir görelim artık ya. Aradan on iki yıl geçti kardeşim. on üçüncü yılında çıkacak zaten de. Aslan. Aslan burada mısın lan?
Şöyle bir tabancamızı alalım da. Arkadaşlar zirveye tırmandık. Zirvedeyiz artık. O ne lan öyle? La aslan lan. La aslan buldum lan. Arkadaşlar aslanı bulduk. Aslanı bulduk. Gel buraya, gel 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 gel. Sen geceleyin niye şey yaptın? Bizim çadırımıza sızdın, çadırımızı aldın götürdün. Senin yüzünden. Şşt, kış lan. Kış. Aslan saldırıyor. Lan git lan. Hey. Hey. Ne oldu lan? Ee, korkacağımızı mı sandın? Ölmedi lan. Aslan. Aslan abi. Ee, bir, kış. Arkadaşlar nasıl saldırdı gördünüz mü ya? Bak bak şuna bak şuna bak. Bu dişi aslan sanırım arkadaşlar. Geceleyin bizi çok büyük bir şekilde rahatsız etti. Çadırımızı çaldı. Şerefsiz. Senin yüzünden kurda kuşa yem oluyorduk ya. Ya biz şu taraftan geldik zaten ya. Şuradan tırmanıp geldik. Nasıl göremedik seni biz ya? Arkamızdan gizlice bizi takip etmiş arkadaşlar. Ya dediğim gibi gösterdiğim konuma gelirseniz burada aslan var. Beraber de gördük. Ya bir tane değil birden fazla var diye düşündüm. Burada bir şey mi var? Var mı? Yok, orada hiçbir şey yok arkadaşlar. Yine helikopter sesi bak. Helikopter sesi var ama helikopter yok ya. Bu oyunda böyle bir vay. Şuna bak ya. Muhteşem bir manzara. Muhteşem. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ne oluyor lan? Aha aslan. <laughs> Lan bizi kovalıyorlar. Kış. Aslan git aslan. Aslan. Git. Gelme. Gelmezsen vurmam hadi. Kaçalım arkadaşlar. Bir bakalım ne yapacak. Kovalayacak mı? Bayağı kovalıyor ya. Yürü git lan. Yani bu ses beni rahatsız etti dün gece ya. Ya bu ses ya. Hala kovalıyor bak bak bak. Bak intikam için koşuyor. İntikam. Sen kimsin lan? Arkadaşlar bugün aslan avındayız ya. Daha fazla öfke kusmayacağım buna. Ben devam edeceğim. Yuvası burada bir yerde olması gerekiyor. Bunlar kaya aslanı arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Kayalıkların bulunduğu yerde oluyormuş. En azından bana yazan arkadaşlar öyle söyledi. <laughs> Kandırmamışlar. Doğruyu söylemişler. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum ve emin olun onun içinde böyle güzel bir oyun videosu çekmeye çalışıyorum. Burası nere lan böyle?
Bu nasıl bir kayalık lan bu? O yüzden arkadaşlar yorumlarınızı belirtin ya. Yazın ya. Kardeşim çok garip. Güzel bir yere geldik ya. Hani lan düştük düştük. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir gidelim. Aslanların alanından çıktık sanırım. Buralarda sanırım geyik, ceylan falan da oluyormuş. Ava çıktık zaten. Avlanalım. Bir bakalım geyik, ceylan var mı hiç? Civarda bir yerde varsa onları da avlayalım ya. Bizim bölgeye geri geldik. E geldik kardeşim biz geri. Çıkması niye o kadar uzun sürdü lan? Arkadaşlar bizim bölge şurası, aşağısı hemen. Az önce biz şuradan tırmanıp gelmiştik. Şuradan gelemedik, yol yoktu. Ya gelene kadar akşam oldu zaten kardeşim ya. Yuvarlandık, kaç kere yere yapıştık. Sıkılmayın diye oraları kestim ben. Şöyle bir ilerleyelim. Aha geyik. Geyikler. Evet arkadaşlar geyik. Şöyle. Dur bir headshot diyeceğim. Şimdi headshot diyeceğim. İzleyin şimdi arkadaşlar. Şöyle geyiğe doğru geldik. Bak yemek yiyor, yemek yiyor. Gariban. Gariban ben. Eee. Duymadı bak. Enayi duymadı bak. Eee, eee, eee. Kaça, kaça. Arkadaşlar akşama mis gibi yemek. Ne oluyor lan? La alanımıza dalmışlar lan. La bizim lan karı. Elleme lan bizim teknemizi. Lan bizim lan orası. Ya arkadaşlar baskın yemişiz ya. Geyik nerede ya? Burada. Burada geyik burada. Bu ceylan arkadaşlar. Boynuzsuz bu ceylan. Birazdan bunu, ben bunu pirzola yapıp yiyeceğim. Yani diğer geyik nerede, boynuzlu geyik ya? Hah, bir tanesi de burada. İyi, akşam yemeği çıktı kardeşim. Akşam yemeği çıktı. Akşam yemeğimiz hazır. Şöyle bir ilerleyelim.
Ya siz siz ne işiniz var lan orada? Aha. Boynuzlu geyik de buraya düşmüş. Güzel, seni ben çevirme yapacağım. Çevirme. Ala geyik, ala geyik. Çevirme yapacağım seni, çevirme. Arkadaşlar şöyle ben yavaştan kaçıyorum. Çevirme yapıp yiyeceğim arkadaşlar. Çok acıktım. Kampa devam ediyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Ay, selamünaleyküm. Oğlum ne işiniz var lan burada? Burası benim lan. Bak, bak içki içiyor. Ben de diyorum ki ben buraya su koyuyorum. Kim buraya içki koyuyor diyorum. İçki günah diyorum. Haram diyorum. Şöyle günah lan. Benim yerim lan bura. Benim yerimde kimse bana arşiklaşamaz. Bir de polis geldi. Hadi kış. Teyze git be. Allah Allah. Ya bu Recep İvedik'teki iki tane dangalak değil mi lan bunlar? Lan hadi. Nereye git? İyi. Allah. Boşluğa havaya vurdum sinirden ya. Allah. Allah. Ee, yürü git. Arkadaşlar sinirlendiriyorlar ya. Neyse arkadaşlar, polisler gelsin, ben onlara rüşvet niyetine bir biraz geyik çevirme vereceğim. Geyik yapacağız biraz. <laughs> Vay, esprilerim çok iyi ya. O yüzden arkadaşlar kendinize iyi bakın. Lan yürü git. Kış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Şurada güzelce ben yemeğimi yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.